Çıktığı andan itibaren büyük ses getiren bir coin. Aptos. Bugün sizlere Aptos'tan bahsedeceğim. Tabii yeni çıkan bir coin olduğu için teknik analiz gibi konulara girmek mümkün değil. O sebeple teknik taktik yok, bam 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 modunda bir anlatım olacak. Aptos Binance'te listelendiği andan itibaren yüz dolar seviyesini gördü ve ondan sonra sert bir düşüş yaşadı ve şu anda videoyu çektiğim konumuna geldi. Umarım kimse yüz dolar seviyesinde almamıştır. Eğer aldıysa neoklasik ekonomik düşüncede epistemolojik bir kopuş yaşamış olmalı. Aslında Aptos çıkmadan önce tokenomik yapısıyla beni birazcık düşünceye iten bir coin olmuştu. Çünkü şeffaf değildi. Bildiğiniz gibi kripto paralar normalde güvenli olmayan yatırım aracı olarak kabul ediliyor. En azından şimdilik. O sebeple ben coin'e birazcık uzak durdum diyebilirim. Ayrıca N F T mint diyenlere de bedava coinler dağıtıldı. Kimisine yüz, kimisine iki yüz gelmiş. Ve uzak durmamın sebebi olarak yine her zamanki gibi hayattaki şansım kaybettim. Bakalım Aptos teknik olan detaylarla nasıl bir coin? İsterseniz biraz da ona bakalım. Haydi bakalım. Aptos'un blockchain ağı token ekonomisi nedeniyle açılışla birlikte bazı eleştirilere maruz kaldı. Bunun yanında Aptos'a yönelik eleştiriler arasında ağın oldukça düşük işlem hızı da yer alıyor. Öte yandan coin büyük borsalarda işlem görmeye başladıktan sonra sert düşüş yaşadı. Aptos, Ethereum ve Solana'ya rakip olmayı amaçlıyor. Son üç yılda dünya çapında yaklaşık üç yüz elliden fazla geliştirici tarafından geliştirildi. Kullanıcıların güvenilir ve esnek blockchain özelliklerini düşük ücretlerle kullanabileceklerini belirtiyor. Ayrıca yeni teknolojilere kolayca adapte edilebileceğini de belirtiyor. Bu arada Aptos, Solana ile aynı programa temel dili olan Rust Move'u kullanıyor. Aptos çıktığı gibi her açıdan popüler bir coin olmayı başardı. Umarım Aptos'la ilgili keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer olduysa abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü dijital dünya ile ilgili videolarım her hafta devam edecek. Hoşça kalın.